Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere muhteşem ötesi börek kıvamında, börek lezzetinde yumuşacık bir çörek hazırlayacağız. Yumuşaklığını buradan görüyorsunuz zaten. İç malzemesi peynir, sucuk, dereotu kullandık, nane kullandık, taze soğan kullandık, baharat kullandık. Siz istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım. Zaten buradan takip edin ve mutlaka deneyin isterim. Malzeme listemizde açıkladığım gibi sucuk kullandık. Taze soğan, dereotu ve e, nanelerimi ben hemen suya koydum. Patates kullanacağız. Bir adet büyük boy görüyorsunuz patates kullanacağız. Siz iç malzemesini istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. İsterseniz bir adet kabak da rendeleyebilirsiniz. Orta boy kabak. Rendemizin ince kısmıyla, gösterdiğim ince kısmıyla patatesimizi önce güzelce soyduk, yıkadık ve güzelce rendeliyoruz. Sucuklarımızı minik küpler halinde ince ince doğradım. Hemen kenara aldım. Öncelikle iç harcımızı e, hazırlamakla işleme başlıyoruz. iki su bardağı burada lor peyniri kullanıyoruz. Siz dilerseniz beyaz peynir kullanabilirsiniz. Kaşar peynir kullanabilirsiniz ama kaşar peynir soğuduktan sonra içerisinde sertleşiyor. Bu kıvamı pek sevmiyorum. Ama sizin damak lezzetinize uygunsa kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. İyice yıkadım dereotu ve e, nanelerimi hemen e, el blenderında iyice ince ince kıyacağım. Şöyle dört dal yeterli olacaktır. dört dal e, dereotu, dört beş dal da yaprak nane yeterli olacaktır. El blenderında güzelce ince ince olacak şekilde kıydım. İç harcımın içerisine ekliyor olacağım. Gayet pratik bir lezzet. Ekranda göründüğünden inanın görseli çok çok daha güzel. Beğeni toplayan muhteşem börek kıvamında çörekler hazırlıyoruz bugün. Gayet de bereketli oluyor. Mutlaka denemenizi istediğim pratik tariflerden bir tanesi olacak. Bakın üç dalda taze soğanım vardı, yeşil soğanım. Bunları hemen el blenderımda çektim. Bunları da içerisine ilave ettim. İç harcımızı artık oluşturmaya başlıyoruz iyice. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave ettim içerisine. Ve güzelce karıştıracağım. Bütün iç harcımız hepsi harmanlansın istiyorum. Bir bütün olsun istiyorum.
İç harcı gerçekten çok lezzetli. Dediğim gibi içerisinde kabak varsa evinizde kabak da ilave edebilirsiniz. Bu şekilde de deniyorum. Mutlaka sizin de denemenizi istediğim dediğim gibi tariflerden bir tanesi, oldukça da beğeni kazanıyor. Ben hamurunu akşamdan hazırladım. Ertesi sabah hemen kahvaltı soframıza güzel güzel pufidik kabarmış çöreklerimiz oldu. Burada standart ölçü su bardağımla iki su bardağı ılık süt ilave ediyorum içerisine. Bir e, yemek kaşığı toz maya ilave edeceğim. Yaş mayanız varsa bir paket yaş maya ekleyebilirsiniz siz. Bir yemek kaşığı şeker ilave ettim. iki yemek kaşığı da un ilave edeceğim. Pardon, bir yemek kaşığı un ilave ettim içerisine. Ön mayalandırma işlemi gerçekleştireceğiz. Güzelce karıştırıyorum ki toz mayam içerisinde iyice çözülsün. Kapağını kapatarak bir on on beş dakika öncelikle ön mayalandırma işlemini gerçekleştireceğim. Bu arada iç harcımıza hemen bir adet yumurta ilave ediyorum. Bir çay bardağı da zeytinyağı ilave edeceğim. Eğer sıvı yağ varsa ayçiçek yağı, ayçiçek yağı da ilave edebilirsiniz. Hemen zeytinyağımı da ilave ettim. Şöyle bir çay bardağı tamamen dolu olmasın. Bir çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Artık iç harcımız hazır. Bu aşamada da ön mayalandırma işlemimizi tamamladık. on on beş dakika boyunca. Üzerinde bir tabaka oluşacak. Mutlaka siz de göreceksiniz zaten. Kendi mayanızda bu mayanızın aktifleştiğini gösterir. Yaklaşık beş su bardağı un kullandım. Açıklama kısmına da yazacağım. Ama önemli olan kıvamını görmeniz. Çünkü markaya göre mutlaka ölçü miktarınız markasına göre, unun kalitesine göre değişecektir. Bu sebepten dolayı beş beş buçuk bardak arası un öneriyorum size. Ama mutlaka kıvamını da görün isterim. İçerisine bir çay bardağı su ilave edeceğim. Ekstra olarak ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu bu aşamada ilave edeceğiz. Şu anda ilk aşamada beş su bardağı unun hepsini kullanmıyoruz. Şu an dört su bardağı un kullandım. beşinci su bardağı unumu da göreceksiniz. En sonda ilave edeceğim içerisine.
Yani fırına vermeden önce de son bir bardak un ilave etmiş olacağız. Bakın şu an içerisine dört su bardağı un ilave ettim. Toplamda kıvamını görüyorsunuz. Bu kıvam önemli. İçerisine iç harcımı ilave ediyorum. Güzelce karıştıracağım. Kapağını kapatacağım. Eğer vaktiniz varsa e, akşamdan hazırlayın. Geceden ertesi sabah fırına güzelce mis gibi verin. Hemen kahvaltı sofranıza hazır olacaktır. Vaktiniz yoksa e, bir saat, yani kırk beş dakika bir saat arası güzelce mayalandırın. Bu şekilde fırına verin derim. Güzelce karıştırdım. Bütün harcım, iç harcım e, hamurumla birlikte güzelce harmanlansın, karışsın istiyorum. Kapağını kapatacağım. Dediğim gibi ben gece hazırladım. Ertesi sabah yapacağım bunu. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde bir gece ben dinlendireceğim. Bakın ertesi gün daha bir kabarmış görüyorsunuz. Ama hala şu an kıvamı sıvı. O yüzden içerisine son kalan su bardağı unumu ilave ediyorum. Azar azar ilave edeceğim ki topaklanma olsun istemiyorum içerisinde. Çok katı bir hamur e, hazırlamak istemedim dün akşamdan. Bu sebepten dolayı ilk önce dört su bardağı unla birlikte hazırladık. İyice mayamız e, daha bir aktifleşti çünkü içerisi çok katı bir hamur olmadığı için. Bu unu da son bir bardak unumuzu da ertesi gün ilave ediyoruz. Bakın kıvamı güzel. Hala akışkan bir kıvamı var ama e, hani ilk andan yaptığımızdan biraz daha koyu görüyorsunuz. Harcımızı güzelce karıştırdım. Büyük boy dikdörtgen e, fırın kalıbı kullanacağım ben. İsterseniz borcamda kullanabilirsiniz. Güzelce margarin tereyağlı yağladım. Ya da e, tereyağı içerikli bitkisel margarinle yağlayabilirsiniz. Güzelce yağladım. Yağladığım kalıba harcımı döküyorum. Fırınımızı iki yüz dereceye ayarlıyoruz. E, orta katın bir alt rafında kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Öncelikle e, bir alt üst ayarda fırınımızı ısıtalım. Daha sonrasında fanlı ayara ay-, alalım. Fanlı ayarda dediğim gibi kontrollü bir şekilde üzeri de kızarana kadar pişireceğiz. E, öncelikle ama tepsi mayası yaptıracağız. İçerisine harcımızı döktükten sonra bir on beş dakika üzerini kapatarak bir mutfak örtüsüyle tepsi mayası, e, yaptırıyoruz, dinlendiriyoruz. Üzerine susam serpiştirdim. Siz isterseniz hiçbir şey serpiştirmeyebilirsiniz. Bakın fırından çıktı. Üzeri de güzelce, e, kızardı. Biraz soğuttuktan sonra, fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığını atsın. Bir on beş dakika Sonrasında hemen dilimlere kesiyorum. Aslında ben kekleri, çörekleri, pastaları da dahil ertesi gün sunum yapmasını, ikram etmesini daha çok seviyorum. Çünkü lezzeti tam oturmuş oluyor. Bu şekilde siz de deneyebilirsiniz. İster sıcak ister soğuk tüketin derim. Ama mutlaka deneyin. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum, görüş ve önerileriniz benim için çok kıymetli. Bekliyor olacağım. Yepyeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Sevgi ve lezzet dolu günler dileğiyle.